Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'ne dört yeni isim dahil olacak biliyorsunuz. Şebnem Bozoklu Kızılcık Şerbeti dizisine dahil oldu. Net olarak söylenilen oyuncu Kıvılcım'ın, yani Evrim Alasya'nın İzmir'den gelen kuzenine hayat verecek. Şebnem Bozoklu Kızılcık Şerbeti'nde Meri karakterine hayat vereceği ve Kıvılcım'ın, yani Evrim Alasya'nın İzmir'den gelen kuzenine hayat verecek. Diziye daha dört e, muhteşem oyuncu dahil olacak. E, diğer oyuncuların da ismi çıkar çıkmaz kanalımda yerleştireceğim. Biliyorsunuz dizilerin en çok haber e, doğru haberin olduğu bir San Sultan'dan geldi bu haber. Demek ki doğru bir haber, yanlış e, olsa.